Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa yorumlarıyla beraberiz. Dünkü gelişmeler ve bugünkü oluşabilecek borsa üzerindeki hareketleri sizlerle paylaşmak maksadıyla böyle bir program çekmek istedim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar dün, dün borsamız dokuz binlerden başlayıp dokuz bin üç yüzlerde kapattı. Güzel bir para girişi oldu. Hareketlenmeyi gördük. Yani e, bir sebep algısı oluştu. Geçici de olsa güzel bir kapanış ve iyi bir para arzı oldu. Özellikle bankaların desteğiyle endeks dokuz bin üç yüze kadar yukarı çekildi. Ha, bundan sonra ne olur? E, bugün yatay bir hareket bekliyorum. Çünkü Amerikan borsalarında çok öyle geldi gittiler yoğunlukta. E, dokuz bin ile dokuz bin üç yüz arasında hareketimiz sürer. Ha, buradan yukarı gider mi? Gider. dokuz bin üç yüzlere kadar, dokuz bin altı yüzlere kadar gidişimiz olabilir ama e, iştahlı bir gidişin olup orada kalıcı olmak biraz daha para arzına bakar. E, yapıcı değişikliklerin olmasına yönündeki hareketlere bakar. Ha, şu dönemde e, doların sabit tutulması, faizlerin yüksek olması e, sektörde hareketlenmeyi, hareketlenmeyi kısıyor. Niye? Çünkü yatırımlar olmaz. Krediye ulaşım sıkıntılı olduğu için borsaya giren para da sıkıntılı kalıyor. Düşük seviyede kalır. Ve bundan dolayı e, risk sevenler, risk iştahı yüksek olanlar e, elde ettikleri veya kullandıkları kredilerle yüksek meblağ kazanamadığından dolayı borsa stabil kalır. Bu yönde hareketlerimiz var. Büyük ihtimal Haziran sonu, Temmuz başı gibi veya Temmuz'da e, güzel hareket olur e, ve bizim Merkez Bankası da faiz indirirse daha hareketli bir e, borsa görmeye devam edeceğiz. Şimdi A B D'nin açıklamaları var. Orada bir de F E D şey diyor mesela e, iyi hareketler görmeden ne kadar enflasyon güzel, enflasyon işte bir de düşük de gelse, cesaretlendirici hareketler de olsa faizi indirmekte tereddüt ettiklerini, bu konuda acele etme, etmeyeceklerini söylüyor veya belirtiyor F E D Başkanı. Ama bizde artık bir şartlanma oldu. E, faiz düşmezse borsa gitmez diye bir kanı oluşmuş oldu. Bu yönde hareketler devam ediyor. E, yani biz bir güzergah üzerinde hareket ediyorduk. Birdenbire bir siyasi, hukuksal bir sıkıntıdan dolayı borsamız e, yüzde otuzlara yakın bir çakılma yaşadı. E, bu çakılmadan dolayı da yukarı gidemedik. E, tabii e, e, nasıl oldu, nasıl gitti, suçlular kimdi, neler yapılması gerekiyordu? Bunlar tekrar göz önüne alındı. E, Merkez Bankası da e, kararlı bir tavır oluşturdu, önlemlerini aldı. E, yani bence de çok acele etmeden daha kalıcı önlemler alarak bu yolda ilerleyebiliriz. Ee, İnşallah bugün borsamız iyi olur. Genelde yatay seyir, seyir, seyir bekliyorum ama e, bayramdan sonra hareketleniriz. Siyasi konjonktürde hareketlenmeler var. Bunlar da çözülür ise borsamız güzel olur. E, kanalıma gelip beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese güzel bir bayram, güzel bir kazanç e, ve e, bayramdan sonra görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.